Ben bir anne olarak Helin Hasret Şen'in annesiyim ve altı buçuk yıldır adalet istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Öldürülen yavrum için adalet istiyorum. on üç yaşında bir kız çocuğunu öldürüp de tekrar kendi görevinin üstünde olmak ve e, mahkeme salonunda resmen alaycı tavırlar, alaycı konuşmalar hiç hoş bir şey değil. Bir anneye karşı mağdur olmama rağmen karşı sanık kendisi ben mağdurum diyor. Beni suçlamasınlar, ben de mağdurum. Söylediği her şey yalan, bütün ifadesi yalan. Karşı tarafta hiçbir şekilde ateş açılmıyordu. Biz sivil vatandaşlara kendisi üç el ateş sıktı ve o üç el ateşten bir ateşi kızıma değdi. Altı buçuk yıldır adalet aramamıza rağmen hiçbir şekilde adalet yok. Dört yıldan sonra dosya açıldı. Üçüncü duruşmada dosya kapatıldı. Bizim itirazlar ve avukatlarımızın itirazından sonra tekrarından mahkeme açıldı ve tekrar adaletsizliği yaşadık. Tekrar istediğimiz sonuç tutuklanma hiçbir şekilde olmadı. Adalet yok. Hiçbir şekilde adalet yok. Adalet bu değildir. Küçük bir masum bir çocuğu öldürüp de görevine devam etmek, hayatına devam etmek değildir. Biz bu dünyada artık adalete de güvenemeyeceksekse neden dolayı adalet arıyoruz? Ve bu en doğal hakkımız bizim. Biz adalet istiyoruz. Bu kadar basit olmaması lazım. Onun en kısa zamanda tutuklanıp görevinden alınıp en ağır cezayla yargılanmasını istiyorum bir anne olarak.